Evet, Girne gezisine başlayacağımız <clears throat> ilk nokta tabii ki Girne'nin hemen kıyısında bulunan meşhur yat limanı ve tabii ki Girne Kalesi. Arkada Beş Parmak Dağları'nı görüyorsunuz. Zaten boylu boyunca uzanan bir dağdır. Girne hemen kuzeyinde kalır. Beş Parmak Dağları'nın güneyinde de Lefkoşe ve diğer ilçeler vardır. Burada tabii il yok, ilçe diyorlar Kıbrıs'ın şehirlerine. Girne Kalesi. Bu kale Bizans döneminden kalma Arap İslam akınlarına karşı korunmak için yapılmış bir kaledir. Ben daha önce bu kaleye çıktım. Gerçekten yukarıya çıktığınızda bu yat limanının mükemmel bir görüntüsü var. Daha sonra Venedikler ve Osmanlı Devleti buraları kullanmış. Tabii İngilizler ve daha sonra da artık günümüze kadar bu kale gelmiş. Kale pek çok bölümden oluşuyor. Kalede nereden baksanız en az 1-1,5 saatinizi geçirirsiniz. Ve bu tam tepeye, bayrağın olduğu yere çıkarak da çok güzel bir manzara alırsınız. Burada da yat limanında o Venediklerden kalma o meşhur Levanten tarzı işte 3 katlı İtalyan mirasını gösteren çok güzel binaları görebilirsiniz. Bugün kafe ve otel tarzı olarak kullanılıyor. Ben bu tarz mimariye bayılıyorum gerçekten. Bu tarz mimari zaten ya Venedik'te görürsünüz ya Cenova'da, yani İtalya şehirlerinde görebilirsiniz. 3 katlı orta giriş kapısı bayağı da büyüktür bu kapıların. İlk Girne'ye gezmeye başlarken bu noktadan başlıyorsunuz. Sahilde bir turumuzu atıp ondan sonra iç bölgelerdeki yerleri görmeye gideceğiz. Karşı kıyılar Türkiye. Tabii şu anda hava kapalı olduğu için göremiyoruz. Burada hava anlık değişiyor zaten baktığınızda. Bazen yağmur yağıyor, bazen duruyor, bir an güneş açıyor. Bakalım yukarıda Bellapais Manastırı'na ya da Saint Hilarion Kalesi'ne, ki Saint Hilarion Kalesi tam yukarıda şurada. Oraya çıktığımızda bakalım Türkiye'yi görebilecek miyiz? Bazen anlık da değişebiliyor. Şimdilik Girne Limanı'ndan yolumuza devam edelim. Yola devam. Evet, Girne'deki gezimize başlıyoruz. Girne'deki ilk durağımız Saint Hilarion Kalesi olacak. Muhteşem bir Girne manzarası sunan Saint Hilarion Kalesi mutlaka Girne'de olmazsa olmaz yerlerinizden birisi olmalı. Kalenin içinden muhteşem bir Girne görüntüsü var ve Akdeniz görüntüsü var. Onu şuradan da birazcık küçük görebiliyoruz. Şimdi içeriden o manzarayı görmeye çalışacağız. Evet, kalenin girişine geldik. Şimdi kaleye doğru gidelim.
Evet, kaleye giriş ücretli. Öğrencilere bedava. Kişi başı 50 lira. Bu kale Girne'ye gelindiğinde en çok uğranılan yerlerin başında geliyor. Çünkü buradan Girne'nin manzarası mükemmel. Şimdi o manzaranın olduğu yere doğru gideceğiz. Beşparmak Dağları üzerinde bulunan 3 kaleden birisi, en çok ziyaret edilen kale Saint Hilarion Kalesi. Hikayesini de o sırada anlatırız. Şimdi kaleye girişimizi yapalım. Biz kalenin seyirci bölümüne geçeceğiz. Çünkü kale 751 basamakla çıkılıyormuş. Tam buradan böyle yukarıya doğru çıkıp en tepeye çıkıyorsunuz. Manzarasına, seyrine doyum olmaz bir görüntüsü varmış ama biz 751 basamak çıkmayacağız. Seyir bölümünden şöyle güzel bir görüntü alıp kalenin bir hikayesini anlatalım. Çok da rüzgarlı zaten. Çıkanlar da var bu arada kaleye. İşte muhteşem bir Girne manzarası. Of, felaket bir rüzgar var. Telefon nasıl sallanıyor? Gerçekten de seyrine doyum olmaz bir görüntü. Oo, telefon bile sallanıyor burada. Saint Hilarion Kalesi'nin hikayesinden bahsedecek olursak bu kalenin 11. yüzyılda Bizanslılar tarafından yapıldığı söyleniyor. Kale tam da yukarıda manzarasıyla muhteşem bir yerde görünüyor. Kalenin adını kutsal topraklarda işkenceden kaçıp inzivaya çekilen ve mağarada yaşayıp hayatını kaybeden bir papazdan aldığı söyleniyor. Hem içerisinde bulunan kraliyet ailesinin konakladığı yapılardan depolara, kale içi bölümde bulunan kiliseden mutfağa kadar her şeyi de görebiliyorsunuz. Açık bir alandayken muhteşem bir Akdeniz manzarası sunuyor. Oraya da bir gidelim. Yine ayaklarımızın altında açık bir alandayken Akdeniz kıyılarının buradan görüldüğü de söyleniyor. Benim her zaman önem verdiğim bir şey vardır. Manzarasına doymadığım yerlere bayılırım. Gerçekten insan burada durup burayı izlemek istiyor ama kışın gelirseniz tabii böyle bir rüzgarda yeme durumunuz var. Gerçekten muhteşem bir manzara.
Devam ediyoruz. Hanım yoksa uçacak. Hanım uçuyor şu anda. Evet. Niyeti bozdum. 730 metre basamakla kaleye çıkmaya karar verdim. Yorucu. Saint Hilarion Kalesi'ne en yukarıdan Girne'ye bakmak deneyimi merdivenler arasında çok da fazla yormuyor. Aşağıda söylediğim gibi burada çok güzel kraliyet bölümü odaları, kilise, depo, çok güzel şeyler var. Gerçekten manzara muhteşem. Kiler, mutfak ve dip karpaza doğru uzanan burun buradan görülüyor. Beşparmak dağlarından görüntü muhteşem. Kraliyet Sarayı bu taraftaymış. Pek çok bölüm var. İşte Girne ve tabii ki Akdeniz. Yolunuz Girne'ye düştüğünde mutlaka ama mutlaka Saint Hilarion Kalesi'ne çıkın. 730 basamak dediler ama bana çok da o kadar yorucu gelmedi. Çıkabildik yani, bir Afyonkarahisar'daki kale kadar <laughs> yormadı. Bu muhteşem manzarayı görmek için mutlaka Saint Hilarion Kalesi'ne çıkın. Tavsiyemdir diyorum. Yolumuza devam ediyoruz. Evet, Girne gezimiz devam ediyor. Şu anda Karaman köyüne gidiyoruz. Diğer adıyla Karmi köyüne gidiyoruz. Köyün çok güzel bir özelliği var. Bir kere yabancıların yaşadığı bir köy. Evet, Beşparmak Dağları eteklerinde bulunan Karaman köyüne şu anda girişi yaptık. En çok görmek istediğimiz yerde çekim yaparken orada köyün kısa hikayesini sizlere anlatacağız.
Çok güzel çiçekler, miçekler. Tabii şu anda yaşanıldığı için bakımlı durumda. Sanki böyle hani Urla'ya gelmişim gibi bir etki yarattı bir an. Ya da başka neresi olabilir?
Bir denizimiz eksik işte.
Bir denizimiz eksik. Doğru. Evet, Karmi köyünde kilise meydanına geldik. Kilise meydanında bir kilise bulunuyor. Kilise meydanında köyde gidilecek yerleri tanıtan bir harita da var. Karmi diyoruz. Tabi bize göre Karaman köyü. Zaten tabelalarda da Karaman köyü olarak görüyorsunuz. Yani artık burası turistik bir köy haline gelmiş. Sanat galerisi, kahveler, barlar, kafeler. Çok güzel beyaz badanalı evleriyle çok güzel bir yer. Evet, köyü konuşalım. Bu köy tabi Girne'de, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde. Köyün asıl adının Karaman Köyü olduğunu söylemiştim. Köy 1974'te Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Kıbrıs Barış Harekatı zamanında terk edilmiş ve köydeki bütün evler sahipsiz kalmış. Peki diyeceksiniz nasıl bugün bu hale geldi burası diyeceksiniz. 1979 yılında Bakanlar Kurulu kararıyla köyde bir yenileme projesi başlatılmış ve köye tekrar canlılık gelmiş. İşte şimdi kilisenin ters tarafından döndük. Şu anda kilise burada görülüyor. Köydeki evlerin hemen hemen hepsi mimar açıdan baktığınızda zaten beyaz, badanalı, sanki böyle Bodrum ezgisini anlatır gibi. Sokaklar tamamen nostaljik. Girne'nin batısında yaklaşık 5 kilometre ilerisinde bulunan bir köy. Bu köyde özelliğini söyleyeyim. Türkler yaşamıyor. Bu köyde İngilizler, Amerikalılar ve Kanadalılar daha çok ağırlıkta yaşıyor. Buraya gelmişler. Burası yenileme projesi olunca burada yerleşmeye başlamışlar ve zaten bütün yazılar olsun her şey İngilizce yazılmış. Köyün bize bir sürprizi var. Tabii eski bir, biliyorsunuz Girne, yani Kıbrıs adası İngiliz yerleşimi olduğu için burada işte geliyor. Öncelikle şurayı bir gösteririm, ondan sonra gösteririm. Burası incir geçidiymiş. Tabeladan gördüğümüz kadarıyla. İşte köyün en çok fotoğraf çekilmek için gelinen yeri. Orijinal bir telefon kulübesi.
İngilizlerden kalma bir telefon kulübesi. Burada hala bu telefon kulübesi kullanılıyor. İngilizler adayı terk ettiği zaman bu kulübe vardı ve hala şu anda yerinde duruyor. Şurada çok güzel bir eyvanla giriş var. Çok gerçekten orijinal, nostaljik. Hem dış çekim için gelinebilir, gelin damat olarak. Hem burada bir film bile çekilebilir baktığınızda. Ama <laughs> insanlar daha çok burada fotoğraf çekilmeye geliyorlar. Ben de gidip bir telefon konuşması yapayım. Hanım beni arayacaktı. Evet. Nasıl, beğendin mi telefon kulübesini?
Beğendim.
Yani çok nostaljik değil mi? Deniz Bilgi.
Evet.
Babacım hadi beni git oradan telefonla ara. Git hadi git. Ara bakayım beni. Konuş bakalım. Kimi arıyorsun? Önce onu söyle.
Zır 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 zır.
Dırdır mı? Ne kız bu şey mi? Neydi o çizgi filmi onu izliyor? Blue'yu mu izliyorsun? Zır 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 zır.
Alo.
Evet.
Ne yapıyorsun?
Tamam. Kapatabilirsin. Evet, Karmi Köyü'nden çıkıyoruz. Yani Karmi Köyü gerçekten de, yani Karaman Köyü diğer adıyla mutlaka görülmesi gereken bir köy. Girne'ye yolunuz düşerse mutlaka gelin. Pek Türkçe konuşan yok genelde. Yabancılar olduğu için İngilizce anlaşmaya çalışıyoruz. Evet. Karmi Köyü'nü bitirdik. Evet, Karmi Köyü'nden şimdi yola devam ediyoruz. Evet, şimdiki durağımız Girne'nin Beylerbeyi Köyü'nde Beşparmak Dağları'nın eteklerinde bulunan Bellapais ya da Bellapais Manastırı. Bella İtalyanca dedik aklıma geldi. Güzel anlamında kullanılır. Buraya da zaten Fransızcadan Bella Pais ya da yine İtalyancadan Bella Pai anlamında güzel yer diyorlarmış. Bellapais Manastırı yaklaşık olarak 13. yüzyıla tarihlenen önemli bir manastırmış burada. Şimdi içeriye girişi yapalım. Manastırın yapımı 13. yüzyıla dayanıyor demiştim. Buraya tam yerleşimin 1187'de Eyyubilerin, Selahattin Eyyubi komutasında Hıttin Savaşı'nda Haçlılar yenmesiyle Kudüs'ü ele geçirince oradan buraya gelen kişilerin yerleşmesiyle olduğu düşünülüyor. Çok muhteşem bir Girne manzarası var burada. Ve Akdeniz manzarası var. Önce manastıra gelelim, ondan sonra içeride çıktığımızda ona bakalım. Güzel bir freskle karşılıyor bizi. Oo, gerçekten harika. Ama bu kadarını beklemiyordum. Hatta bir ara dedim ki illa buraya çıkmaya gerek var mı? Harbiden çıkmak iyi oldu.
Muhteşem bir ahşap işçilik. Evet, yine aynı Gazi Magosa'daki Sen Barnaba Kilisesi'ndeki gibi apsis bölümünde bir duvar var burada. Ve duvarda yine İncil'den sahneler betimlenmiş. Aslında Kıbrıs Adası'nda bunlar çok yoğunmuş. Bir de gitmeyi düşündüğümüz bir Aziz Mamas Manastır var Güzelyurt'ta. Onu da orada görmeyi düşünüyoruz. Tam bir ortaçağ işçiliği. Dikkatimi çeken şurada yukarıdaki ahşap bölme, balkon bölümü çok güzel görünüyor. Sütun üzerinde yazılar var. Grekçe yazılar var. Bu arada tarih 1910 görünüyor. Gerçekten mistik bir havası var.
Berber dükkanı açalım demiş.
İçerisinde çok güzel
Böyle mi? Şarkı olarak söylüyorum.
mandalina ve portakal bahçeleri de var. Buradan şimdi denizi görmeye doğru gidelim. O manastır gerçekten çok büyükmüş ya. Of, muhteşem bir galeri. Muhteşem. Of, harika ya. Yani bu Ortodoks yapılara hayranım ya. Gerçekten muhteşem bir görüntü. Harbiden de dedim hani bir ara manastır gitsem mi, biraz azaltsam mı diye. Harbiden geldiğime değmiş. İyi ki zorlamışım. Şuradan işte yaz olsa daha mükemmel görüntü verecek olan Girne ve Akdeniz. Karşıda Türkiye'yi göremiyoruz. Hafif açık olsa görülebilirmiş. İkinci kata çıkılıyormuş. Yukarı çıkalım bakalım.
Evet, Bellapais'teki gezimizi şimdilik burada bitirelim. Buradan yola devam.